Bazı insanlar yaptıklarıyla değil, yaşadıkları ve anlattıklarıyla yol gösterir. Gözleri görmeyen ancak gönül gözü sonuna kadar açık olan bir insan Simitçi Mahmut. altmış üç yıldır aynı işi, aynı yerde, aynı duygularla gerçekleştiriyor. Şimdi ekranlarınıza Simitçi Mahmut'un hikayesini getireceğiz.
Dokunma keyfine yalan dünyanın yalan.
Adı Mahmut. Simitçi Mahmut. Tam yetmiş üç yaşında, dokuz yaşındayken küçücük bir çocukken başladığı simitçiliği inadına devam ettiriyor. Başındaki tablayla, kolundaki tenekeyle kar, yağmur, sıcak demeden ekmeğin kavgasına başlamış.
elli sekizde başladım ben.
Ha sen bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri simitçisin.
Bak orada yazıyor.
Evet, gördüm gördüm. bin dokuz yüz elli sekizden beri simitçisin, doğru mu?
He.
Peki başka bir şey sattın mı?
Yok.
Yani hiç. Hep simit mi sattın?
Hepsi bize.
Adı Mahmut. Simitçi Mahmut. Hep aynı köşede tertemiz beyaz önlüğü, tıraşlı yüzü, filozof gibi konuştuğu hayat tarzıyla olaylar görmüş, askeri darbeler görmüş ama o sokaktan hiç ayrılmamış. Beraber simit sattıkları servet sahibi olmuş ama o hep aynı tezgahı inadına bırakmamış.
Çok sorunlar çıktı. Olaylar oluyordu.
Yani ne gibi mesela?
yetmiş, yetmiş ikilerde
Ha şey sokaklarda
ben Kapalı Çarşı'nın oradaydım. Her gün sokaklarda olay olmalar, yanımızda insanların ölmesi.
hepsini gördün.
Hamit Fendoğlu'nun o Malatya Malatya katliamında o Mal Malatya rahmetli Fendoğlu yanıma geliydi.
Yani. Onların hepsine şahit oldum diyorsun. Öyle mi?
Öyle. Fakat e, yetmişlerde olaylar başladı.
Hmm.
yetmiş sekizlerde işte yetmiş ikilerde başladı. Önce altmış dokuzda bir cenaze geldi. Battal Mehmetoğlu.
Hmm.
Bağırıyorlar işte hükümetin önünde ölmezse biz de bilmiyoruz. Talebeleri
Hmm.
katil Amerika, defol Amerika, bir şeyler böyle millet birbirine.
Hmm.
İlk onda oldu.
İlk olay o başlamıştı.
Ha.
Ondan sonra birçok olaya şahitlik ettin.
Ondan sonra ondan sonra haberlerde işte Deniz Gezmiş'ine asılmaları, Malatya'da ondan sonra olayların gelişmeleri, Hamit Hamit Fendoğlu'nun katliamı.
Hepsini gördün.
Ha, çocukken bile şey, Gebeş Soğan'da simit satayım bir baktık askerler bizi kovaladı. O zaman çocuktum, ha bunu kalamadım. Ne var derler Üsküdar'a Cemal Gürsel'in itirazı.
Cemal Gürsel ihtilali.
He.
Onu gördün.
Ben Gebeş Sokağı'nda simit satıyordum. <laughs>
Hmm.
Müşterileri onun beyefendi duruşundan, bilgisinden, insanlığından bahsediyor. Gözleri görmüyor, gönül gözü sonuna kadar açık. Paraları tanıyor, insanın ve paranın sahte olanını çok iyi biliyor.
Kaç doğumlusun üstadım?
kırk dokuzdu.
kırk dokuz. on bir yaşında, doğru mu? kırk dokuz, elli sekiz. dokuz yaşında.
Ya, yirmi beş tanesi bile götüremedim. Bana on beş tane verdi.
Taşıyamadın.
Ha, taşıyamam.
Değil mi? Müşterin geldi, hemen ben şahit olayım, simit istiyor. Sen ona bir simit ver.
Bir tane ver.
Şimdi gülüm, ben başka bir iş yapamam. İşim bu işte. İşim simit satmak.
Hep buradan alır mısın simidi?
Evet, sürekli buradan alırım.
Yani
Çocukluğumdan beri bundan alırım.
tanırsın.
altmış senedir tanıyorum.
Vay be.
Eh.
İyi bir insan değil mi?
Ya dünya yüzünde bir tane insan, beynen minen bir insan.
Ya sağ ol, iyilik toplumun ya.
Yani bu insan gibi bir, yani toplumun yüz akı bir insan.
Bereket.
Evet. Hadi hayırlı iş.
Haydi işin rast gelsin.
E nasıl anlıyorsun?
Gözle anar.
Peki bir soru daha sorayım. Senin gözlerinin az gördüğünü bilip de hani istismar eden şey oluyor mu kimse? Hani para, hani on lira verdi yirmi lira diyen oluyor mu? Hani daha doğrusu seni, seni kandırmak isteyen oluyor mu?
Olur çok. Oh.
Buna rağmen.
Hadi hesabı yok.
Adı Mahmut, yetmiş üç yaşında. Akranları emekliliğin tadını çıkarırken o sokaklarda bir camekanın başında ticaret yapıyor. altmış üç yıldır simit satıyor ama bıkmıyor, usanmıyor, isyan etmiyor ve ibret dolu sözlerini söylerken gözlerimizi yaşartıyor. Ne para ne pul. Allah'ım gözlerimi ver. Benim canımı bu tezgahın başında al.
Cenab-ı Hak dese ki bir daha dünyaya gel derim bana, gözlerim sağlam ver, ben aynı işimi istiyorum. Hakikaten seviyorum işi.
Yani bir tek şeyin gözlerim sağlam olsun.
Ha, sağlık oldu mu para kazanırsın.
bin dokuz yüz elli sekiz yılından bu yana aynı mesleği, aynı sabrı, aynı yerde.
Ama usanmadım. Şey Mesleğimde ben usanmam.
Ne zaman bırakacağım bunu?
<laughs> Allah'a diyeyim ki ya benim ölümüm yolda olsun, evde kalmıyor.
Kimi soğan.